Sevgili seyirciler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugünkü sohbetimizde dua konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz dua ibadetin özüdür. Peygamber Efendimiz de böyle ifade ediyor. Dua bir çağrıdır. Yani şöyle ifade edebiliriz. Cenab-ı Hakk'ı imdada çağırma, yardıma çağırma. Ya Rabbi, ben kendime yetmiyorum, senin rahmetine, yardımına ihtiyacım var, bana yardım eyle demektir. Ee, tabii Allah'tan başkasına dua edilmez. Çünkü biz Fatiha suresinde de hep okuyoruz. Estağfirullah, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi, biz sadece sana ibadet ediyoruz ve sadece senden yardım diliyoruz. Yani dua bir yardım dilemektir ve yardım da doğrudan Allah'tan efendim dilenir. Bir insanın tabi değeri, kulluğun özü de Allah katındaki mevkimiz, değerimiz duamızla efendim ölçülür. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Furkan suresinin son ayetinde, yetmiş yedinci ayetinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul ma ya'beu bikum rabbi levla duaukum. Eğer sizin duanız olmasa Rabbim size ne değer verir? Demek ki bizim değerimiz Allah'a ilticamız, ona yönelişimiz nispetindedir. Bütün ibadetler aslında bir duadır. Cenab-ı Hakk'a yöneliştir. Ama şunu unutmamak lazım. Dua emir değildir. Çünkü emir efendim yukarıdan aşağı doğru yapılan bir taleptir. E, Cenab-ı Hak bize emreder ama biz Cenab-ı Hakk'a emredemeyiz. Ondan talepte bulunuruz, ricada bulunuruz. Efendim, yani aşağıdan yukarıya doğru talebe dua ediyoruz. Yukarıdan aşağı doğru olan isteğe de emir diyoruz. E, şimdi tabii Cenab-ı Hakk'a emredilmez. Ee, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakarsak, onun hayatının tamamıyla duadan ibaret olduğunu görüyoruz. Yani bakıyoruz Resulullah'ın hayatına, elbise giyerken, çıkarırken, hatta tuvalete dahi girerken, çıkarken, Pazar yerine giderken, bir hayvana binerken, inerken daima bütün efendim hayatının dua içinde geçtiğini biliyoruz. Resulullah Efendimizin bize intikal eden uzun ve kısa duaları vardır. Mesela yatarken yaptığı dua, efendim Bismikallahümme ahya ve emut. Ey Allah'ım senin isminle, müsaadenle yaşıyorum, senin izninle ölüyorum. Çünkü efendim uyku bir nevi ölümün kardeşidir buyruluyor. Yatarken dua, kalkarken Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nüşur. Hamdolsun bizi öldükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun diyoruz. Bir nevi sabah uyandığımız zaman bir nevi dirilmiş oluyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı tamamen dua demiştik. Gerçekten hani bir hayvana binerken, inerken, tepeye çıkarken, iner, her halükarda Resulullah Efendimiz Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor. Zaten hatta e, bir ayet-i kerimede de ifade ediliyor. Estağfirullah, ya eyyühellezine âmenü ista'inu bis sabri ve's-salâh innallaha ma'as sabirin. Bu ayet-i kerime efendim Bakara suresinde e, Bakara kırk beşinci ayette ifade ediliyor. Ey iman edenler, e, namazla ve sabırla, sabıra oruç diyenler de var müfessirlerden, namaz ve sabırla Allah'tan yardım dileyin. Peygamber Efendimiz de bir sıkıldığı zaman اِذَا حَزَبَهُ emrun diye geçiyor ifadede. Bir sıkıntılı durum olduğunda hemen Hazreti Bilal'e dermiş ki ya Bilal bir ezan oku da şöyle bir bizi rahatlat. Çünkü Cenab-ı Hakk'a yöneliyor. Namaz da çünkü bir duadır. Zaten efendim salat kelimesi namazdır ama salat aynı zamanda duadır. O bakımdan biz de her halükarda Cenab-ı Hakk'a yönelmek, onu imdada çağırmak, hatta elimizi bile kaldırdığımız zaman bunu belki şöyle bir anlama da gelebilir. Ya Rabbi elimden gelen budur, artık gerisini sana havale ediyorum anlamı olur. Çünkü biz aciziz, her şeyi efendim yerine getirmemiz mümkün değil. Cenab-ı Hakk'a sığınmak durumundayız. Hatta Resulullah Efendimiz kendisini duaya o kadar böyle odaklandırıyor ki, mesela Berat gecesinde Ayşe validemiz anlatıyor. Resulullah Efendimiz secdeye vardı. O kadar uzun tuttu ki secdeyi. Orada ben acaba ruhu kabzedildi mi, Resulullah vefat mı etti diye endişelendim. Sonra parmağını hareket ettirdim. Baktım canlı ve şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi Sana layık olduğu şekilde ben e, hamd edemiyorum. Senin e, gazabından rahmetine sığınıyorum diye böyle dua ediyor. Yani Resulullah'ın hayatı baştan başa duadır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duaya dair bazı hadis-i şeriflerini arz edelim. Efendimiz şöyle buyuruyor. Men futiha lehu babud duai futihat lehu ebvabur rahme. Bir insana dua kapısı açılırsa rahmet kapısı da açılmış demektir. Ve ma suilallahu teala şey'en ehabbe ileyhi en yus'elel afiye. Efendim Allah'tan bir şey istendiği zaman o en güzel istenecek şey nedir? Afiyet dilemektir. Ve inne du'a yenfa'u mimma nezele ve mimma lem yenzil. Dua efendim nazil olmuş olan hadiselere ve gelecek ileride olacak hadiselere de tesir eder. Efendim orada la ve la yeruddul kadaa illa dua. Fa aleyküm bid dua. Kadayı bile, yani bir nevi o yazgı diyoruz, onu bile değiştirecek olan duadır. Çünkü yani kader değişir mi değişmez mi tartışmasına girmiyorum ama Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede yemhullahu ma yeşâ'u ve yusbit ve indehu ummul kitab. Allah dilediğini sabit tutar, dilediğini değiştirir. Çünkü ana kitap levh-i mahfuz onun nezdindedir. Onun için her hususta efendim geleceğimize dair de Allah'tan hayırlı şeyler istemek durumundayız. Şöyle bir söz vardır. Şimdi dua edebilmek bir kabuldür, huzura kabuldür. Yani denir ki Allah kabul etmeyeceği duayı ettirmez derler. Bak bu fevkalade önemli. Eğer dua edebiliyorsak demek ki bu kabul edileceğine de işarettir. Çünkü huzura kabul edilmek demektir bu. Efendim e, Cenab-ı Hak dualara icabet ediyor. Zaten efendim üd'uni estecib lekum. Bana dua edin ki ben efendim sizin duanıza icabet edeyim. Ee, bizim şimdi Cenab-ı Hak bize şah damarımızdan daha yakındır. Yani iki türlü Allah fikri var. Bir uzak Allah fikri, bir de yakın Allah fikri. Hani putperestler niye aracı koyuyorlar? Çünkü diyorlar ki biz efendim Cenab-ı Hak müteal bir varlıktır. Ona ulaşmamız mümkün değildir. Ancak aracılar vasıtasıyla efendim ona ulaşabiliriz diyorlar. Halbuki öyle değil. Ayet-i kerimede Estağfirullah ve izâ sâeleke ibâdî anni fe inni karib. Kullarım bana efendim sen sana benden sorarsa de ki ben onlara yakınım.
Dualarına da icabet ederim. Başka bir ayet-i kerimede ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf suresi on altıncı ayet. Başka bir ayet-i kerimede ve huve ma'akum eynema kuntum. Hadid suresi dördüncü ayet. Yani siz nerede olursanız olun Cenab-ı Hak sizinle beraberdir. Onun için her halükarda huzurda olmak, daima e, Cenab-ı Hakk'ı imdada çağırmak. Yalnız şimdi şöyle bir yanlışımız oluyor. Biz sadece sıkıştığımız zaman Cenab-ı Hakk'a iltica ediyoruz. Halbuki hadis-i şerifte siz ferah zamanında Allah'ı unutmayın ki o da darlık zamanında sizi unutmasın. Yani her halükarda her zaman gönlümüz Cenab-ı Hakk'ın rızası istikametinde olacak ve efendim daima ona iltica edeceğiz. Şimdi hatırıma geldi, meşhur Fransız yazar Doktor Alexis Carrel'in Dua diye bir risalesi var. Orada görmüştüm. Efendim o bir başpapaz bir mahallede papazı ziyaret ediyor. O papazların da talebeleri varmış, ders okutuyormuş onlara. Başpapaz demiş ki o mahallenin papazına, sen bu talebelere dua öğretiyor musun? O da demiş ki ben onlara hayatın tamamının dua olduğunu öğretiyorum. Yani hayatın tamamı duadır. İfade ettiğimiz gibi yani Resulullah Efendimiz işte yatarken, kalkarken, namazda her an Cenab-ı Hakk'a yönelik olarak onun ona dua etmektedir. Efendim şimdi e, dua emir değildir dedik. Bir de şimdi bazen şu bizi yanıltıyor. Efendim biz dua ediyoruz da e, hani kabul olmuyor ya. E şimdi bir insan doktora tedavi olurken emretmez. Doktorun tavsiyelerini yerine getirir. Yani bizim her isteğimiz bizim lehimize olmayabilir. Yani mesela şimdi bir çocuk diyelim ki ısrarla babasından bir şey ister. Babacığım bana illa bisiklet al der ama bisikleti binmesini bilmiyor. Kaza yapacak. Babası ona o yaşta bisiklet almayı uygun bulmuyor ama çocuk da güceniyor. Şimdi hangisi faydalıdır? Almak mı almamak mı? Yani şunu demek istiyoruz. Biz Cenab-ı Hak'tan bir şey istiyoruz. Peki o isteğimiz yerine gelirse bizim lehimize mi olur, aleyhimize mi olur? Biz onu bilemeyiz. Cenab-ı Hak efendim ne zaman vereceğini, ne kadar vereceğini o tayin eder. Çünkü efendim madem emir olmadığına göre, bir talep, rica efendim olduğuna göre, çünkü ayet-i kerimede de ifade edildiği üzere bazen bizim hoşlandığımız şey bizim lehimize olmayabilir, aleyhimize olabilir. Efendim hoşlanmadığımız şey de lehimizde olabilir. Onun için efendim ne kadar verecek, ne zaman verecek onu Cenab-ı Hak bilir. Sonra biz tabii böyle papazların günah çıkartması gibi illa her duayı yaptığımızda kabul edilecek, her günah mutlaka anında silinecek diye bir garantimiz olmaz. Mümin daima ümitle korku arasında yaşar ama biz Cenab-ı Hakk'ın efendim dualarımızı kabul edeceğine inanarak ona yöneliriz. Efendim şimdi bir hadis-i şerifte yine Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Selâsü davatin müstecabatun la şekke fi icabetihinne. Üç dua vardır ki efendim bunların kabulünde tereddüt yoktur. Bunlardan davetül mazlum, zulme uğramış, haksızlığa uğramış kimsenin duası, çünkü ittaki davetel mazlum, haksızlığa uğramış kimsenin bedduasından sakının. Çünkü onun duasıyla efendim Cenab-ı Hak arasında bir perde yoktur. Kabule engel bir husus yoktur. Mutlaka anında Cenab-ı Hakk'a ulaşır. Bir de misafir, yolcunun duası da makbuldür anında. Ve davetül validi ala veledihi. Efendim babanın, annenin çocuğuna olan duası, hatta duası da makbul, bedduası da makbuldür. Onun için ana baba bedduası almaktan e, titizlikle uzak durmak lazım. Çünkü anında tesir eder. Duaların kabul edilmesi için de tabii bir takım şartlar vardır. Bu duaların içten samimi olarak yapılması lazım. Efendim samimi olarak yapılması lazım. Bir de kazançların efendim helal olması, helal kazançla efendim hayatımızı idame ettirmemiz lazım. Efendim şimdi bir hadis-i şerifte efendim böyle saçı başı dağınık, toz toprak içinde birisi ellerini kaldırır, Ya Rabbi, Ya Rabbi der. Halbuki yediği de haram, içtiği de haram, giydiği de haram. Onun duası nereden kabul edilecek buyruluyor. Duamızın kabul edilmesinin bir şartı da demek ki efendim gıdalarımızın, kazançlarımızın helal olması e, lazımdır. Efendim E, duası anında kabul edilen bizim meşhur bir sahabiden efendim Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri duası anında efendim yerine, hedefine ulaşırmış. Çünkü Peygamber Efendimiz ona Uhud Savaşı'nda düşmana karşı Resulullah'ı korurken böyle okunu atar, efendim isabet ettirirmiş. Ee, Resulullah Efendimiz ona dua etmiş. Ya Rabbi demiş, Sa'd'ın okunu nasıl hedefine isabet ettiriyorsan duasını da aynı şekilde isabetli kıl. Onun için Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretlerine birisi bir eziyet ederse ona dermiş ki bak beddua ederim dikkat et deyince aman beddua etme dermiş. Çünkü tecrübe edilmiş ki o ellerini kaldırdığında mutlaka duası yerine gelir imiş. Onun için biz bu ümit içinde daima Cenab-ı Hakk'a iltica ederiz. Çünkü Cenab-ı Hak merhamet sahibidir. Hadis-i şerifte inne rabbekum hayyun kerimun yestahyi min abdihi idâ rafa yedeyhi ileyhi en yaruddehuma sıfran. Bak bu fevkalade önemli. Cenab-ı Hak kul ellerini kaldırdığı zaman huzurda onun ellerini boş dönmü geri çevirmekten efendim boş çevirmekten haya eder. Yani biz bile bir dilenci ısrarla bizden bir şey istediği zaman ne yapıyoruz? Mutlaka ısrar ettiği zaman veriyoruz. Yani vermediğimiz zaman sanki ayıp olur gibi geliyor bize. E biz de Cenab-ı Hakk'a yöneldiğimiz zaman o bizden daha merhametli olduğuna göre biz mutlaka duamıza icabet edeceğine inanıyoruz. Ama ne zaman kabul edilir? Bu tecrübeyle sabittir ki bir insan dua ediyor da bazen bakıyor ki bir ay sonra, iki sene, üç sene sonra o duanın yerine ulaştığına şahit oluyor. O bakımdan yani ümit kesmemek lazım. Allah'ın rahmetinden ümidini kes, ümidinizi kesmeyin buyuruyor zaten. Cenab- Cenab-ı Hak ayet-i kerimede de öyle buyuruyor. Biz daima ellerimizi de Cenab-ı Hakk'a efendim açıyoruz. Gönüllerimize de ona açıyoruz. Ve bütün mesele duanın kabulünde demek ki samimiyet, istemek, gönülden istemek. Bir de duada tabii çok böyle abartılı şeylerden de uzak durmak lazım. Böyle tantanalı, sanatlı dualar o kadar efendim ayet-i kerimede efendim tadarruan ve hufye buyruluyor. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye. Rabbinize karşı yalvararak ve hafif sesle.
Efendim dua edin buyruluyor. Çünkü bir hadis-i şerifte de ifade ediliyor ki siz duada haddi aşmayın, bağırıp çağırmayın. Çünkü sağırla, sağıra işittirmiyorsunuz. Haddi aşmayın buyruluyor. Mesela gözyaşı dökerek, hele böyle seher vakitlerinde geceleyin el ayak çekildiği zaman böyle teheccüde kalkıp da böyle gönlümüzü ona açarsak inşallah bütün isteklerimiz, hayırlı isteklerimiz, bir de dua ederken illa şunu ver bunu ver değil de Ya Rabbi hakkımda hayırlı olan neyse onu ihsan et diye dua etmek daha faydalıdır. Çünkü bizim için neyin daha hayırlı olduğunu biz bilemeyiz. Cenab-ı Hak daha iyi bilir. Ondan her şeyin hayırlısını malında, çoluk çocuğunda, efendim maddi manevi her şeyi isterken her şeyin hayırlısını istemek daha uygundur. Efendim biz sözlerimizi Cenab-ı Hakk'a bütün dualarımızın kabulünü niyaz ederek efendim Kâbetullah'ta, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da edilen ve kabul edilen dualar cümlesine de bütün dualarımızı ilhak etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize arz-ı hürmet ediyorum, saygılarımı sunuyorum efendim.